Biraz uzun bir video olabilir arkadaşlar ama kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü sizler için gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm örnek bir araç. Merhaba arkadaşlar, Onay Oto Ekspertiz Düzce'den sizlere kucak dolusu selamlar. Bugün size örnek göstermek istediğim araç 2016 model Egea. Şimdi bu aracın akıbetini hızlıca size şöyle anlatayım. Bu aracı 2 gün önce satın alıyor. Satın aldığı şahıs aracında 3,5 parça boya olduğunu iddia ediyor. Aracı bir ekspertiz firmasına götürüyor arkadaşlar. Ekspertiz firmasının o anlık yoğunluğuna fırsat bilen satıcı burada çok yoğunluk var, beklemeyelim diyor. Sıkıştırıyor araç alıcısını. Sanayiden bir ustayı çağırıp aracın kaportasını kontrol ettirmeye de karar kılıyorlar. Ve aracı ustanın da araç satıcısını onaylaması kaydıyla araç satın alınıyor. Bugün yani ayın 28'i bu araç işletmemize getirildiğinde şüphelenilip araç bize getiriliyor araçtan şüphelendikten sonra getirildiğinde karşılaştıklarımızla alakalı sizlere bilgi vermek için düzenlenen bir video. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakın sizlere küçük bazı detaylar da göstereceğim. Göstermiş olduğum detayların içerisinde yapmamanız gerekenler var. Az sonra onları detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Şöyle bir göz olarak bir gösterir misin arabayı? Bakın buraya ne yapmış? Böyle bir şeyler. Tamponumuz, mamponumuz vidalarla tutturulmuş, üzerine aksesuar çekilmiş güya. Bu aracımız 2016 model. 5. ayın 28'inde satılışı var. Yani ilk tescili 5. ayın 28'inde. Biz şunu söylüyoruz ya videolarımızda. Araç 2016 ama kaput 2017 modelden çıkma takılmış. Çamurluk 2016 başka bir arabaya ait çıkma takılmış. Şunu yapılmış, bunu yapılmış diye sizlere bazı yerlerde bilgi veriyorduk. Hatta bazı durumları gösteriyorduk. Maalesef bu videoları kötü amaçlı insanların da izlediğinin farkına varıyoruz. Ve bu küçük detayları artık videonun içerisinde paylaşmak istemiyoruz. Bunun sebebi biz paylaştıkça araç onarımı yapan, bu üçkağıtçılıklar yapan diyeyim ben size, vatandaşların da bizim gösterdiğimiz yerlere istinaden işlerinde güncelleme yaptığını düşünüyorum. Yani ona göre parça buluyorlar. Bu podyeyi ustamız bakıyor, hasarsız diyor arkadaşlar. Bir de şurayı gösterelim. Podye açıyor buradan. Bakın. Aynen öyle. Şu bölgesel. Evet. Tam odak. Aynen orası. Ön tampon demirle çıkma takmışlar. Ön panel değiştirilmiş. Aracda 3 parça boya var dediği haricinde sağ yanı komple boyalı çıkıyor. Ön tamponu şu akıllı vida olmazsa olmaz diyoruz ya. Hayatımıza nereden girdiyse her yerde akıllı vida olayı kullanıyoruz. Ve bunları kapatmak için de far tampon simetrisini doğru yakalamak için de şu şekilde uyduruk kaydırık. Bakın Allah'ını seviyorsan bunları kapatmak için bu tarz şeyler yapmışlar. Bu şasemize gelelim. Bu şasemiz de tam olarak akü arka kısmından böyle büküyor arkadaşlar. Bu şasemizi gösterelim. Bu şaseye usta bakıyor arkadaşlar. Diyor ki aracın bu şasesinde hasar yok.
Şunu görüyor musunuz? Şöyle mi? Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bir mikron ölçmek istiyorum bundan. Merak ettim. Bu kadar macunlu bir 514 mikron aldım. Tekrar ölçüyorum. 400, 500, 400, 2000, 2000 mikron ölçüyorum. Yani macun, macun, macun. Her yeri macun. Şimdi bazı şaseler vardır. Şöyle sağa sola bükülür. Ben ona darbe mukaviyetini kaybetmemiş şase diyorum. Bu arabayla Allah muhafaza araç tekrar bir kazaya karışsa inanın burası hallaç pamuğu mu ne derler işte. Ona dönecek yani. Burasının darbe mukaviyeti diye bir şey kalmamış. Aldığınız araçlarda işte dikkat etmeniz gereken önemli konulardan bir tanesi bu şaselerdeki macun olayı. Bir arabanın şasisinde macun varsa o şase görevini görmez. Şasenin görevi ne? Darbe emmek değil mi kardeşim? Motoru tutmak, darbe emmek değil mi? Böyle şase o görevini bitirmiş. O görevini tamamlamış. Yenisiyle değişecek demek oluyor. İlle düzeltilmek, düzeltelim de macunlayalım, sıvazlayalım olmaz arkadaşlar. Bu benim siz takipçilere yegane şeyim olsun yani. Tavsiyem olsun. Macunlu şase uç kısmı belki çok uç kısmında bir ezik olur. O önemli ama bu şekilde dibe kadar gelmiş bir şasede, bükülmüş, dipten bükülmüş bir şasede kesinlikle darbe mukavemeti diye bir şey kalmamıştır. Örnek vereyim, bir çivi düşünün. Çivinin kafasına vurdunuz, çivi büküldü. Düzelttik. Eğer tekrar sert vurursanız o çivi bükülecek ise şayet ilk büküldüğü yerden bükülür. Anladınız mı? Yani bu o durum demek oluyor bir yerde. Şase büküldüyse ne kadar düzeltsen düzelt, bunda bu şekilde şasede aynı büküldüğü yerden hiçbir güç, fazla güce gerek kalmadan bükülüp gidecektir. Gelelim şu olaya. Şu ön torpido üstü koruma beziymiş. Arkadaşlar bu arabanın önünde airbag var. Yolcu airbag'i var. Bu patlama esnasında ben sıkıntı yapacağını düşünüyorum bunun. Bu da yüzünüze karşı doğru gelecektir. Ya da o yana bu yana. Belki de kaza yaptın, airbagler açtı. Sen yolda arabayı tutmaya çalışıyorsun o anda. Köpek çıktı, airbag açtı araba. Airbag'i patlattığı zaman ne olacak? Bu çıkacak camın üstüne önüne. Şöyle şu taraftan o yana bu yana çıkacak. Airbag açtı, önünü göremeyecek. Şişti buradan airbag. Airbag şişince bunu kaldırdı. O patlama şiddetiyle beraber. Sen önünü görmedin. Arabayı yolda tutmaya gayret gösterirken bu senin kaza yapmana, ayrıyetten bir kaza yapmana dahi sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden canını seven şu zımbırtları arabasının önüne koyması, torpidonun da halini görüyorsunuz yani. Dalmaçyalıya çevirmiş torpidoyu. Dönelim diğer bir kısma. Sürücü airbag'i, ben buna tamirat demiyorum. Kafasına göre bir şey yapmaya çalışmış. Kesinlikle uygunsuz. Ön göğüs kaplama yapılmış. Şuraya bakın.
Adam diyeceksiniz ki şimdi bu arkadaş hiç mi arabadan anlamamış bu arabayı? Bunun yanında teyzesinin oğlu varmış. Demiş ki ya bu abi demiş bu araba önden kazasında acaba airbag açabilir mi? Yani önden tampon demiri falan hasarlı demişler ya buna. Şasilerinde hiçbir şey yok demişler. Tampon demiri hasarlı demiş bakan usta. Demiş ki abi demiş airbag açmış olmasın demiş. Teyzesinin oğlu varmış yanında. Onun anlatması bu şekilde. O da der ki yok benim de bir aracım vardı. Ben kaza yaptım. Arabanın önü hep hasar aldı ama airbagler açmadı. Airbag açmamıştır o araba demiş. Bu şekilde yani bir de ikna olmuş arkadaşımız. Arabayı satın almış. Yolcu airbag'ini tamir eden ustayı valla tebrik ediyorum. Sen bu işi bırak hocam. Git inşaattan malayla sıva yap yani. Onu da ayrıyetten sana öğüdüm olsun. Beni sevmezsin. İşini iyi yapan arkadaşlarıma bir şey demiyorum. Tamirata kesinlikle karşı olduğumuzu başından beri söylüyoruz. Ama en azından bir tamirat bile yapılıyorsa yani birazcık eli ayağı tutulur bir şey olması lazım. Kesinlikle bu bizim tasvip ettiğimiz bir şey değil arkadaşlar. Ustadan ustaya da fark ediyor. Bakın beynin, motor beynimiz bu. Motor beynin gövde bağlantı cıvatası eksik. Motor takozunun orta cıvatası yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Motor orta cıvatası yok. Turbo hortumu bantla revize edilmiş. Al. Akü. Ya neresinden tutarsan tut kaldıramıyorsun ayağı arabayı. Geldik aracımızın altına. Şimdi işini iyi yapan ustaya elini öperiz. Ama işini samsaklayarak yapan insanlara da zannediyorum benim kadar ayar olan bir adam yoktur. Beceremiyorsan, işi yaptığın işi severek yapmıyorsan arkadaşım yapma o işi. Severek yaptığın bir iş vardır. Neyse onu yap. Ya da işini gerçekten severek yapıyorsundur. Araç ya da yaptığın iş için sana farklı teklifler sunuyorlardır. Öyle yapma usta, böyle yap. Ben çizgimden hiç şaşmadım. Çizgimden şaşarsam uyuyamam. İsterim ki ustalarımız ne iş yaparsan yap, ne ustası olursan ol, kalitenizden ödün vermeyin. Bir sefer ödün vermeye başladığınız zaman onun da arkası kopar gelir abi. Böyle iş mi olur? Bir cıvata takmamışsın bunun altına. Şuraya bak. Radyatöre. Al. Onluk cıvata takmış burada bak. Bak. Şöyle. Görüyor musun? Bu ne ya? Hayırdır ya? Neyi körlemişsin? Al. Klima kompresörümüz hasarlı. Klima borularımız hasarlı. Üstten bağlantıları yapılmamış. Şuraya dediğim gibi akıllı somun takmış, saplama takmışlar. Körlemişler. Farklı bir boruyla. Aracın şanzımanı arkadaşlar geriye geliyor. Motor beşiğine vuruyor. Motor beşiği buradan hasar alıyor. Şuraya bakar mısın ya? Akis. Hah.
Bu taraftan beri çeker misin? Böyle gelir misin bu tarafa? Bak. Burada bak şanzıman burasını geliyor. Şu bölgesi şanzımanın. Geriye geldiği zaman motor beşiğine vuruyor. Şanzıman arabanın hasar alıyor. Motor beşiği hasar alıyor. Blok buradan hasar alıyor yukarıdan. Orayı gösteremezsin. Düşüyor çünkü bu arabanın motor kulakları falan kırılıyor. Aracın motoru aşağıya düşüyor. Düşerken de buralara vuruyor. Ön panel, ön tampon demiri, bunları çıkma takmışlar.
Şaseyi tekrar gösterebilir miyiz aşağıdan?
Bakın şase aşağıdan. Tampon demirinin vidaları takılmamış. Şurada. Şöyle göstereyim ben. Bak. Bakın şurada vida olması lazım. Vidalar takılmamış. Şasemiz macunlu. Şurada delik var arkadaşlar. Tabi yukarıdan büküyor. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Yani bir şeyi göstermeye çalışayım derken aslında sizlere arabayı, araçları bu yine şase tabi burada dipten büküyor. Gördün mü? Buradan da büküyor. Ya dikkatli olun ya. Araç satıcılarının dediği gelin oraya gitmeyelim. Biz indirim yaptırdığımız ekspertiz firması var. Oraya gidelim. Fazla para vermeyin. Eksper ücretleri pahalı. Evet pahalı. Araba ucuz mu?
Araba ucuz mu ya?
400 bin liraya araba kalmadı piyasada. 500 bin liraya araba kalmadı piyasada. Sağlam araba. Güzel böyle hatasız bir araba. Yeni model bir araba var mı? Yok. 500 bin lirayı kazanmak için emeğin ne kadar, az mı?
Az mı?
Adamın bir lafına bakarak adamın dediğini yapıyorsun. Sağa sola tamam diyorsun. Öyledir usta, ben sana güvendim usta. Sonrasında adam telefonları kapatmış şu anda. Bu arabanın sahibi arıyor adamı, telefonlarla engellemiş adamı, telefonunu açmıyor adamı. Buyur. Şimdi nasıl mahkeme süreci yürütürüm ben diye onları düşünüyor. Bir avukatla görüştü, ne yapabiliriz diye. İnternet sitesinde bu aracın ilanının resimlerini çekmiş olması gerektiğini söylüyordu ona. Öyle bir şeyler bir şeyler devam ediyor. Kanuni süreçte neler yapabileceğini düşünüyor. Bu aracı 2 gün önce arkadaşımız, araç sahibimiz, şu anki sahibimiz yanımızda. Onu da konuşturacağım videomuzda. Kendisi ekranlara çıkmak istemiyor, sadece mikrofon tutacağım kendisine. Evet Zeki Usta, bu aracı nasıl aldığını bana bir anlatır mısın abicim? Bu araca gittiniz, 3,5 parça boya var dediler demiştin. Şu anda arkadaşlar, pardon Zeki Usta.
Bu araca gittik. Tabii.
Zeki Bey ekrana görünmek istemiyor. Sadece sesli olarak kendisini dinleyelim. Evet, sen dinliyorsun.
Araca gittik. 3,5 parça boya var. Değişen yok dediler.
Evet.
Biz de ekspere gittik. Çok kalabalıktı eksper. Hani vakit de yoktu. Biraz zaman sıkışıklığına denk geldi.
Hı hı.
Dışarıdan bir usta çağırdım, geldim. Söyledi. Direklerde, şaselerde problem yok dedi. Var ama dedi hani tampon ayağında bağlı bir kaynak var dedi. Sadece bunu söyledi bana.
Başka bir şey yok dedi.
Başka bir şey yok dedi. Değişen falan yok dedi.
Şuna net anlayabilir miyiz? Aracın şasilerinde, podyelerinde herhangi bir hasar yok dediler sana. Doğru mu anladım ben?
Evet, evet, evet.
Doğru değil mi? Ön tampon demirinde hasar var dediler sana.
Air, evet, evet.
Başka herhangi bir yerinde bir şey yok dediler.
Airbag falan açmamış dediler hatta.
Airbag'lerine baktılar mı?
Yok yok, usta bakmadı.
Airbag'lerine araç satıcısı sana airbag'lerini açmadığını söyledi.
Şeyler dedi. Araç airbaglerini açmadığını söyledi. Aynen.
Anladım.
Şey, usta da baktı ama direksiyondan baktı. Açmamış dedi. O da açmamış dedi gerçi.
Ha, anladım.
Usta da baktı, usta da baktı.
Usta da baktı.
Hı hı.
Direksiyondan baktı. Nasıl baktıysa artık o da açmamış dedi.
Aynen, o da açmamış dedi.
Peki arkadaşlar. İşte duyuyorsunuz beyefendinin dediklerinde bu arabayı bugün ayın 4.
28.
ayın 28'i, 4. ayın 26'sında satın almıştınız siz bu arabayı.
Aracı aldım.
2 gün önce satın aldınız. Şu anda araç sahibi, hani size satan kişiler telefonunuza cevap vermiyor.
Evet. Hayır, vermiyor.
Size engellemiş bir şekilde size gözüküyor.
Hiçbir şekilde. Engelledi.
Anladım. Durum bu şekilde. Peki arkadaşlar.
Zaten ben arabayı aldığım zaman, notere satışımı üzerime aldığım zaman yolda aklıma geldi. 56-64'e atmak, mesaj atmak.
Ha, bu arabada hasar kaydı yok demişlerdi size.
Hasar kaydı yok dediler ve ağır hasar çıktı.
Bir de ayrıca de ağır hasar kaydı çıktı.
Evet, ağır hasar kaydı.
Biraz da senin hatan olduğunu düşünüyorum burada. Aracı satın almadan önce 5664'e hasar kaydını sorgulaman gerekiyordu.
Evet, evet, evet. Yani o orada aklımıza da gelmedi. O
Heyecanla diyelim.
heyecanla değil de hani şeyle oradaki zaman olmaması nedeniyle aynen kısıtlı zamanda sağına soluna baktık arabanın.
Kısıtlı zaman. Anlıyorum.
İşte biraz sağa sola gittik. Orada da o zamanı yakalayamadık.
Anlıyorum. Peki. Biz çok teşekkür ettik. Takipçi arkadaşlarımız olarak da adına da sana teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Aracını videosunu çektirdiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum sana.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Geçmiş olsun bu arada tekrar. Onay Oto Ekspertiz Erzurum anlaşmamız yapıldı. En kısa sürede Erzurum'da Onay Oto Ekspertiz bayrağımız Allah'ın izniyle dalgalanacak. Erdemli, Mersin. Erdemli'de en kısa sürede inşallah orayı da anlaşmamız yapıldı. Orada da Onay Oto Ekspertiz bayrağımız dalgalanacak. Sakarya bayimiz eğitimdeydi. Eğitim süreci çok az daha uzayacak gözüküyor. Ondan sonrası Sakarya'da da Allah'ın izniyle Onay Oto Ekspertiz bayrağımız olacak. İstanbul anlaşmamız yapıldı. İstanbul Beylikdüzü bölgesinde Onay Oto Ekspertiz bayrağımız eğitimler sonrasında dalgalandıracağız İnşallah. Diğer birkaç bölgemiz daha var arkadaşlar. Anlaşmalarımız, onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah işine özveriyle yaklaşan arkadaşlarıyla beraber Onay Oto Ekspertiz bayrağımızı Türkiye'nin birçok bölgesinde dalgalandırma hedefindeyiz. Allah'a emanet olun. Araç kullanırken mutlaka ama mutlaka emniyet kemerinizi takın. Kalın sağlıcakla.